Anne, anne, anne.
Ne oldu anneciğim, ne oldu?
Anne. Anne ben bir üst kata çıktım. Ela, Poyraz, babam hiçbirisi ortada yoklar.
Nasıl yoklar? Salonda değiller mi?
Hayır.
Elif nereye gitmiş olabilirler? Alt kata inmişlerdir anneciğim.
Ama anne alt katta ne yapıyorlar ki?
Doğru söylüyorsun, bu saatte inmezler. Saat de bayağı bir geç oldu. Ben de temizliğe daldım anneciğim. Hiç bakmadım inan ki. Gel şöyle balkona bakalım.
Evet ya.
Balkonda olabilirler mi sence?
Ben balkona da çıktım.
Ay yok artık.
Balkonda da yoktular.
Oraya da mı baktın?
Oraya da baktım.
Sen üst kattan da geliyorsun şimdi.
Evet.
Dışarı çıkmayacaklarına göre neresi kaldı?
En üst kata da baktım. Bir de alt kat kaldı.
Alt kat kaldı. Sesleri de gelmiyor ama. Ela ne yapacak ki gece gece?
Kapıyı kapatmışlardır bir yere gidip ne bileyim.
Doğru söylüyorsun. Salonda film izliyor olabilirler.
Oyun odasına gidip.
Gel bakalım ne karıştırıyorlar anneciğim. Dikkatliyim bakalım şöyle merdivenlerden. Geçen gün düştüm Poyraz yüzünden değil mi?
Evet, burayı örtü.
Şş, bir dakika bir dakika. Dur dur. Sen de duyuyor musun? Bir ses geliyor. Ah, senden bahsediyorlar. Duyuyor musun? Gel bakalım bir. Elif.
Bu ne?
Bu ne? Ne var orada?
Bir şey açmışlar bunlar.
Aa, kargo açmışlar. Elif bir şey almışlar. Hadi gel bakalım anneciğim ne aldıklarına. Dur bakalım bekle. Bu neye benziyor Elif? Bak bakalım bir. Elif havuz mu ne o kızım? Bak bakalım fotoğrafına.
Spa şeyi bir de böyle.
Aa! Elif! Duyuyor musun? Şşş!
Ela, Ela, Ela yok.
Ela'ya bir şey almışlar. Oradan, oradan geliyor. Oradan. Elif bunlar bir şey almışlar.
Ela.
Bir dakika dur. Dur dur dur. Arkadaşlar bu neye benziyor sizce? Evet. Bu spa bebekler için spa şişme havuz yap. <gasps> Boyunluk bile var üstünde Elif. Boyunluk da almışlar galiba Ela'ya. Spa merkezi açmışlar burada.
Ya anne, anne.
Ne yapıyorlar orada, yoklar değil mi? Gel gel. Ne oldu?
Boyunluk.
Boyunlukta ambalajını da buldu. Evet Elif buldum ne olduğunu, gel. Sesler kesildi, farkında mısın? Sesler kesildi bak.
Bizi duydular.
Bak açmıyorlar, kapıyı kilitlediler galiba. 1, 2, 3 deyince içeri giriyoruz. Yavaşça. 1, 2, aç. Aç. Aa, ne oldu? Ne oldu?
Açın kapıyı.
Kim var orada? Poyraz.
Bir saniye, bir saniye. Üstüm müsait değil, üstüm.
Bir saniye mi? Aa, bak yalan söylüyor bak.
Duş alıyorum.
Hayır.
Ha.
Sen kimi Ne oluyor orada?
Ne bir şey yok, bir şey yok. Ne oldu?
Ne oluyor orada?
Bir şey yok.
Çekil.
Bu ambalaj ne burada? Bir şey... Aa!
Anne.
Aa!
Anne.
Elif!
Anne.
Babanın aldığını görüyor musun?
Anne. Anne.
Poyraz?
Anne.
Poyraz ne oluyor?
Anne.
Ela'yı alın diyor ya.
Bu nereden çıktı böyle?
Ela'yı alın diyor ya.
Ela'yı... Aa!
Anne.
Anne bu ne? Elif, Poyraz ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Elif sen de git.
Elif, biz geldik diye ağlıyor.
Hayır, hayır, o ablasını istiyor.
Niye çağırmıyorsun bizi? Aşk olsun ama ya.
Elif gir.
Elif koş. Elif dal. Elif dal içine, çok güzel. Allah'ım Ela'ya bakın ya. Arkadaşlar Eloş'um sen ne yapıyorsun? Aşkım.
Oo. Bak Poyraz bak abla geldi.
Elif ya.
Takmış.
Anne.
Takmış Ela diyor. Ela'yı alın diyor ya.
Ela'yı mı alalım? Bebeği mi alalım?
Alayım mı Ela'yı?
Ama çok güzel olmuş. Poyraz ne istiyorsun? Annem ne oldu? Aşkım ne istiyorsun söyle. Sabun verelim. Aa, yok Ela orada veremeyiz sabun.
Hayır, hayır, hayır.
Doğru söylüyorsun ya. Poyraz ne istiyor?
Anne.
Elif bu ne? Ay Elif sıcak mı? Çok güzel. Ela bu ne? Ama Poyraz ağlama ya. Neden ağlıyorsun? Bak gel gel. Hadi gel Ela ile oynayalım. Aa zamanında seni de götürdük spa'ya.
Gel oğlum.
Sen niye ağlıyorsun ki?
Sen çık oğlum, sen çık.
Hadi gel seni çıkaralım Poyraz.
Bebeği alayım mı? Tamam bebeği alayım, dur.
Aa bebeği al diyor.
Dur, dur, dur bebeği.
Gerçekten Ela yüz ama Ela çok güzel yüzüyor.
Dur bebeğim. Tamam, tamam, tamam. Gel, gel bebeği, Ela'yı alalım, gel.
Ablası.
Tamam.
Elif sen Poyraz'ı yanına çağır tamam mı?
Tamam. Biz Ela'yı alalım.
Poyraz gel birlikte oynayalım de.
Baba arabalar, anne arabaları da getirir misin?
Gel.
Arabaları mı getirelim?
Tamam, araba da vereceğim, dur.
Ama önce Ela'yı çıkaralım değil mi?
Dur, Ela'yı çıkartayım, Ela'yı çıkartayım.
Dur bakayım ben bir hiç araba var mı burada? Dur bakalım şöyle.
Arabayı boş ver şimdi, havlu getir, havlu.
Havlu mu? Hayır Ela'yı çıkaramayız hemen. Şuraya bakın ya.
Niye?
Baya böyle plan yapmışlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Havuza falan girmişler bunlar. Ama burada hiç araba göremedim. İşte burada. Oyun evi burada çünkü ya. İşte buldum, bir tane araba buldum. Bakalım Poyraz bunu beğenecek mi? Orada da bir sürü var ama ben bunu götüreyim ya en iyisi. Dur bakalım. Poyraz bak ne getirdim. Poyraz bak ne getirdim.
Aa.
Bak annem. Mavi bir araba. Hadi yüzdür bunu.
Bak böyle.
Arkadaşlar Ela'ya bakar mısınız Elif'ciğim ya?
Oo.
Sen şimdi bunu Ela'ya mı aldın? Poyraz'a mı aldın? Elif'e mi aldın?
Ela'yı aldım.
Ama herkes içine girdi ya.
Ama ne yapayım şimdi, onlara da kıyamam ki.
Nereden geldi böyle bir şey aklına? Bu çok güzelmiş ya.
Nasıl ama?
Ya çok güzel.
Poyraz'dan aklıma geldi.
Poyraz, aa doğru söylüyorsun. Çünkü biz Poyraz'ı spa'ya götürmüştük. Peki Ela'yı da götürelim mi spa merkezine?
Hayır hayır, atma atma.
Bebek orada aşkım, atma. Ela'yı da götürelim mi babası?
Götürelim ele. Yok gerek yok burada ya.
Bence spa'ya da götürelim değil mi Elif?
Hayır ne gerek var?
Değil mi?
Ya bence de ya.
Değil mi Elif?
Götür Elif, çevirsene aşkım Ela'yı bize doğru. Ya çok tatlı ya.
Yavaş, yavaş aşkım, yavaş.
Arkadaşlar bakar mısınız Ela'ya? Annem büyümüş de.
Ela çok terledi.
Ay terlemiş mi o? Ay kurban olurum. Ablası, ablası bacaklarına bak minik minik ya. Eloş'um seni çıkaralım mı oradan? Ha, annem babası bence çıkaralım ya.
Hayır hayır, atma atma.
He? Atma, Ela'nın yüzüne su geliyor.
Hadi çıkartalım biz Ela'yı. Ela'yı çıkartalım.
Ay benim minik kuşum. Çok tatlısın sen. Poyraz neden ağlıyorsun aşkım ya? Şuraya bak, hepsi de girmişler spa'ya ya. Ne oldu? Dur başka bir araba daha getireyim. Bekle.
Hayır, Ela'yı alalım Ela'yı.
Dur bekle, bir araba daha getireceğim sana. Bekle, sürpriz.
Aa, anne Ela var.
Tamam mı? Ne yaptı? Ela mı var? Aşkım atmaz ki.
Bir şey olmaz, atma atma.
Kardeşim bir şey yapmaz. Oynayacak sadece. Şimdi acaba Poyraz'a hangi arabaya götürelim?
Evet.
Bakalım şimdi burada başka hangi arabalarımız varmış. Aa, burada da var bir tane. Bu ne ya? Ay bu da çok güzel. Arkadaşlar sizce bunu mu götüreyim yoksa şu rengini mi götüreyim? İki tane varmış aynı renkten. Ben en iyisi ikisini de götüreyim ya, değil mi? Poyraz artık hangisiyle oynarsa. Şuraya bak ya. Burayı da ne hale getirmişler. Neyse bir gidelim bakalım şimdi ne yapıyorlar ya. Şunlara bak ya. Abla, kardeş bir de abi. Üçü birden ne yapmışlar? Bebek kardeşini de almışlar ve spa merkezi açmışlar burada. O zaman Elif, Ela'yı çıkardıktan sonra Aa yok. Bunlar anlaşamıyorlar babası.
Nerede?
Orada mı orada orada.
Ne oldu? Ha, arabasını arıyor. Elifçim niye böyle yapıyorsun ya?
Ben bir şey yapmadım kendime.
Aşkım bu da senin ve bu da senin. Eloş'um. Hadi Ela'yı çıkaralım mı babası?
Hadi Ela'yı çıkartalım.
Hadi gel Ela'yı ver bana.
Elif. Ne yapıyorsunuz? Ya hala çıkmadınız mı ya?
Evet.
Ya biz Ela'yı götürdük, üstünü giydirdik. Siz hala burada mısınız ya?
Evet.
Poyraz ne istiyorsun yine? Dur ben sana bir şey getireyim. Araba getireyim dur. Bekle ben sana bir araba getireyim. Nerede arabaları Poyraz'ın? Elif.
Ha?
Poyraz'ın arabaları nerede?
Bilmiyorum ki.
Valla ben size çıkartayım bak anne. Anne çıkacak mı? Çıkacak mı? Tamam bekle bekle ben sana bir şey getireyim çıkartayım seni.
Ama ben küçük oldum bak.
Ha?
Bak ben çok küçüğüm.
Ama Ela nasıl keyif yaptı Elif gördün mü?
Evet böyle uzandı.
Hı. Ne istiyorsun oğlum? Dede gelmesin mi?
Çünkü vermiyor.
He dur vereyim bekle bekle. Poyraz araba istiyor ya. Poyraz'ın işi gücü hep araba istemek. Bakayım var mı burada arabası ya? Var mı? Aa top varmış. Şu topu vereyim belki Poyraz bu topla çok iyi oynar. Poyraz! Yakala! Hop! Yakala! Aa! Hadi at bana, bana at. Aa! Al. Al bunu vereyim ablanın kafasına dök. Al. Bunu vereyim ablanın kafasına dök. Bunu vereyim ablanın kafasına dök. Dök ablanın kafasına.
Tamam ben kaçtım.
Hadi dök dök. Poyraz ablan dök. Ablan su dök.
Hayır. Hayır.
Poyraz ablan su dök.
Hayır.
Ben çıkıyorum ya. Ben gidiyorum.
Ya baba gitme bizi de çıkar.
Ben gidiyorum valla ben sıkıldım ya. Ben kızımın yanına gidiyorum. Ben Eloş'un yanına gidiyorum tamam mı?
Ya baba.
Hadi görüşürüz bay bay. Görüşürüz. Ne? Tamam tamam onlar çıkmıyor zaten. İstemiyorlar. Baksana hala Elif yüzüyor. <gasps> Aha vallahi anne geliyor. Hemen hemen çık hemen çık Elif çık Poyraz çık. Dur dur bekle bekle ben gideyim. Önce ben gidip saklanayım sonra gelsin siz döksün. Elif bana su dökme.
Ya.
Harika bir karpuz tabağı hazırladım. Ay en sevdiğim meyve olabilir. Karpuzu çok seviyorum. Şimdi Poyraz Elif'i de çağırayım da beraber yiyelim. Kaç tane dilim var acaba burada ya? Neyse hepimize yeter zaten bu. Şimdi Poyraz'la Elif'i çağırayım beraber yiyelim bu karpuzları. Poyraz'la Elif de karpuza bayılıyor arkadaşlar. Bakalım içeride ne yapıyorlar Poyraz Elif?
Poyraz, Elif. Elif ne yapıyorsunuz burada anneciğim? Çok güzel bir karpuz tabağı hazırladım. Karpuz yer misiniz?
Ne en sevdiğim anne.
Hadi o zaman koşun mutfağa, gel gel gel. Çok güzel karpuz tabağı hazırladım size Poyraz, Elif. Gel gel gel.
O burada.
Geç bakalım anneciğim, şöyle aç bakalım kapıyı ya. Bu kapı niye kapalı ya? Allah Allah. Geç anneciğim, geç geç.
Abur.
Gel bakalım. Çok güzel bir karpuz tabağı hazırladım.
Abur.
Bu ne ya? Bu ne ya? Karpuz tabağı nerede? Poyraz Ali sen mi yedin? Elif karpuz tabağı vardı burada gerçekten Elif.
Ya anne hep beni kandırıyorsun ya.
Elif gerçekten ben yemedim onu Elif. Ya bize hazırlamıştım ya. Poyraz sen mi yedin? Doğru söyle Poyraz Ali. Allah Allah, ne tuhaf şeyler oluyor bu evde ya. Masanın üzerine koyduğum karpuz tabağı kayboldu birdenbire. Poyraz Ali bu evde bir şeyler dönüyor anneciğim ya. Acaba ne yapsam ya? Neyse ben çocuklara en iyisi güzel bir abur cubur tabağı hazırlayayım o zaman ya. Neredeymiş abur cuburlarımız? Oo, burada bir tane çikolata varmış. Aa, bir tanesini de yemişler. Neyse ben şöyle güzel bir şöyle abur cubur tabağı hazırlayayım. Metre sakızı. Şöyle çikolatalar var, makaronlar var. Bunlardan hazırlayayım. Poyraz Ali ablaya söyleme tamam mı? Sürpriz tamam mı?
Bak.
Şş, sakın söyleme tamam mı? Elif'e sürpriz yapalım. Elif bana şimdi çok sinirlendi ya. Onun gönlünü alalım tamam mı? Elif şunları çok seviyor. Şu jel şekerleri de koyalım. Şöyle iksir de koyalım. Bir tane sarı iksir. Başka ne koysak acaba? Bir tane de şöyle baston şekeri koyalım. Hadi bakalım şimdi bunu da koyalım masanın üzerine. Hadi gel ablayı çağıralım Poyraz.
Gel.
Hadi gel Elif'i çağırıyoruz. Koş. Gel gel ablayı çağıracağız. Elif. Anneciğim. Elif. Ya bak sen az önce bana kızdın ama anneciğim bak ben gerçekten doğruyu söylüyorum Elif ya.
Ya anne o zaman kim yemiş olabilir?
Elif gerçekten bilmiyorum ya, bu evde gerçekten yine gizemli şeyler olmaya başladı.
Ya anne gizem falan yok.
Bak şimdi sen boş ver onu, gel gel ben sana daha güzel bir tabak hazırladım.
Ne hazırladın?
Abur cubur tabağı. Evet hadi koş Poyraz yemeden hepsini sen ye anneciğim. Gel bakalım gel gel gel. Ne oldu ya? Niye bağırıyorsun Poyraz, ne oldu?
Ya anne!
Ya ben buraya koymuştum. Elif gerçekten bir dakika dinle beni lütfen.
Ya anne gerçekten de ne oluyor ya? Karpuz tabağı hazırladım diyorsun. Gidiyor yok oluyor. Ondan sonra abur cubur diyorsun o da gidiyor. Ne oluyor?
Ama Elif gerçekten bilmiyorum. Anneciğim buraya koymuştum. Bir dakika. Poyraz orada biri mi var yoksa? Poyraz kim aldı? Bak sen buradaydın. Poyraz kesin görmüştür. Elif Poyraz'a sor anneciğim.
Burada kimse yok ya. Poyraz öylesine bağırıyor.
Bak.
Niye bağırıyorsun? Aa, Elif acaba sen mi göremiyorsun? Orada biri var da. Aa.
Gerçekten burada birisi yok. Beni kandırıp durmayın ya. Of, ben gidiyorum.
Gitme Elif, gitme lütfen ya. Elif gene gitti, bana inanmadı ya. Elif, ay Mia nerede? Ay Mia da ödümü kopardı ya. Mia yoksa sen mi yapıyorsun bunları? Nerede o? Bak saklanıyor Elif, gel gel, hırsızı buldum. Elif hırsızı buldum, koş.
Kimmiş hırsız?
Hırsız Mia'mış Elif, Mia'ymış baksana.
Yani kedi nasıl yesin 2 dakikada?
Bilmiyorum, baksana patilerini yalıyor. Kesin bir şey yedi var ya.
Ya anne ya.
Bir dakika, gel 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 buraya gel. Hırsızın kim olduğunu bulmaya ne dersin? Benimle bir plan yapalım. Hadi gel. Gel bakalım anneciğim, ne yapacağız?
Anne dedektif giymiş oldu.
Gel gel, hayır bak burada ne var, gel buraya, gel gel gel. Sen bunun ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Elif, sihirli toz. Hırsızın kim olduğunu bulmak için masaya bir tabak koyacağız. Üstüne sihirli toz dökeceğiz ve hırsız bayılacak. Kaçamadan bayılacak, tamam mı? Tabii çok etkili bir toz.
Oo.
Poyraz sen dur bir dakika, önce ayarlayacağım bunu. Sence ne koyalım masaya?
Ben?
Elif ne hazırlayalım masaya?
Ha?
Şöyle güzel bir şey hazırlayalım değil mi?
Evet, bence de.
Elif buldum ne yapacağımızı. Bir tane dondurma açacağız, tamam mı? Dondurmanın üzerine toz dökeceğiz. Hırsız dayanamayıp dondurmayı ısıracak ve bayılacak. Hadi bakalım hangisini alalım Elif sence bunlardan? Elif hangisini acaba, şu olur mu?
Anne, anne, anne.
Elif bence şu daha iyi ya. Şu daha iyi anneciğim.
Aa, daha büyük.
Gel gel, evet daha güzel bu. Hırsız bu.
Açıyorum anne.
Şimdi bu kornet dondurmayı daha çok sever.
Anne bu ne?
Daha çok sever onu anneciğim. Ne oldu? Açılmış zaten. Baksana Poyraz açmış. Sen niye ketçap çıkardın? Ketçap sıkmayacağız üzerine.
Sanki patates var.
Aa, hadi gel anneciğim, şunu açıp da tabağa koyalım hemen.
İşte dondurma hazır.
Elif yeme yeme, hayır, üstüne şimdi toz dökeceğiz. Sihirli toz dökeceğiz. Sihirli tozumuz burada.
Ben bir tane yiyeceğim.
Gel buraya, gel gel, getir getir. Getir. Şimdi hazır mısın Elif? Döküyoruz. Gel buraya, gel gel gel. Hırsız bunu yediği an bayılacak. Hadi gel Poyraz, sakın sen yeme. Hadi çıkıyoruz, koş, çıkıyoruz buradan. Elif hırsız geldi mi acaba, ne dersin? Bir sesler geldi ama açıp bakalım mı?
Anne böyle o, sanki erkek birisi.
Bana da geldi. Evet evet, bana da geldi o sesler.
Anne tahmin ediyorum.
Bir dakika, hayır sakın öyle bir şey söyleme bana.
Anne söyleyeceğim, cadının kocası.
Ne diyorsun Elif? Burayı bulmuş olamaz.
Anne!
Ne oldu? Elif ne oldu? Niye kaçtın? Ne gördün?
Geldi.
Şaka yapıyorsun.
Geldi ya, görmüyor musun?
Ay Mia geldi buraya. Elif yerde yatıyor birisi. Gel gel gel. Birisi yerde yatıyor. Elif. Aa, Poyraz sana ne oldu? Cadının kocası bu gerçekten de. Bakayım şunun suratına.
O mu gerçekten? Hii, oymuş, burayı da bulmuş, bizim yeni villamızı bulmuş. Elif, Poyraz numara mı yapıyor? Poyraz niye yatıyor ki yerde?
Poyraz numara yapıyor.
Elif bu nasıl buldu bizim evimizi ya? Poyraz sen niye yatıyorsun? Elif hadi bakalım cadının kocasını salona taşıyacağız. Sen yatma Elif. Elif sen niye yatıyorsun? Şimdi uyanacak. Hadi bakalım sihrin etkisi geçmeden onu salona götürmemiz gerekiyor.
Anne zaten sihirin etkisi geçerse.
Tut bakalım. Gel gel.
Anne zaten sihirin etkisi geçerse tekrardan üstüne tuz dökeriz.
Ya Elif ne tuzağı dedi. Gel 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 götürelim şunu, tut. Bir kolundan sen, bir kolundan ben. Hazır mısın? Hadi bakalım şimdi çekiyoruz, salona doğru götürüyoruz.
Kalk lan. Anne çok yoruldum ya.
Tamam tamam yeter yeter, buraya kadar getirdik.
Poyraz'ı da sen çektin.
Poyraz da yatıyor baksana, numaradan yatıyor anneciğim ya. Cadının kocası şimdi birazdan kendine gelecek, tamam mı?
Anne ben de yesem ben de bayılır mıyım?
Koş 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 koş, sihirli tozu getir. Sen de bayılırsın, koş. Sihirli tozu getir, uyanıyor. Elif uyanıyor, çabuk ol. Kendine geliyor. Uyanıyor galiba Elif. Ay neredeyim ben ya? Aa ne oluyor ya, nereye geldim ben? En son dondurma yemiştim. Yoksa içine sihir mi koydunuz? Nerede o kız ha? Elif neredesin? Elif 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 anladı sihir koyduğumuzu, getir. Getir buraya çabuk çabuk. Ne yapıyorsunuz siz bana ha? Ne yapıyorsunuz? Beni bayılttınız mı yoksa? Elif buraya gelsene, gel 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 buraya. Bak bana bak, cadının kocası, beni dinle. Bu bayıltıyor, bunu sana veremem. Cadının kocası, ya bu evden gidersin ya da bunu senin üstüne döküp seni komple yok ederim. Tamam tamam gidiyorum ben. Ay dur dur dur, bir ayağa kalkayım, belim tutuldu ya. Ay bir ayağa kalkayım da gidiyorum. Tamam Poyraz'ı da götüreyim. Hayır Poyraz'ı götüremezsin.
Hey!
Bırak Poyraz'ı. Hemen nereden geldiysen oraya gidiyorsun cadının kocası.
Git, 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 git.
Tamam ya durun ya. Bir dakika dur, daha karnım açtı ya. Tam da doymamıştım ya. Ne diyor kızım, hala açtım diyor. Poyraz sana bunu veremem. Elif kapıyı aç gitsin. Kapıyı aç çabuk. Gidiyor gidiyor kaçıyor. Elif hadi aç da gitsin.
Nereye saklanıyorsun?
Saklanamazsın, aç kapıyı, dışarı atacağız onu. Aç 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 aç. Aç kızım aç. Hadi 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 hadi. Hadi gidiyorsun hadi. Ne olur beni kovmayın ya hadi. Tamam bir daha bir şey almayacağım. Lütfen beni kovmayın ya. Lütfen ya.
Yap, yap.
Elif Elif at şunu dışarı. Elif at şunu dışarı. Elif Elif ne diyor bu ya?
Ya yalvarma hiç, hiç yalvarma.
At at, kapat.
Cadıyı da çağırma.
Kapat. Kapat. Gel gel ya çabuk mutfağa gidiyoruz.
Bu kadar işte. Temiz
Aferin sen anneciğim, hadi gel salona gidelim, gel gel. Elif ya cadının kocasını nasıl da gönderdik evden ya. Hadi gel anneciğim.
Karpuzlar.
Karpuzlar da ama hayır yedi onları. Karpuzları yedi. Evde daha güzel abur cuburlar var. Siz gelin ben hazırlayacağım. Elif sen gel ben hazırlayacağım Elif. Hemen gitti ya baksana şuna ya. Hii, o dondurmayı yeme.